Burası iki katlı. Alt katta beş oda, üst katta ise altı oda var. Boyu beş adım, eni üç buçuk adım odaların. Ana kapı, yani koğuşun kapısı, mutfağın, yemek masalarının ve televizyonun da olduğu ortak alan dediğimiz geniş bir alana açılıyor. Oradan avluya açılan demir bir kapı var. Ranzalar demir, kapılar demir, dolaplar demir, gerisi ise beton.